Herkese merhaba. Bugün bu ilk videom olacak. Bugün size bir tane sihirbazlık var. Bir tane adamdan görmüştüm. O sihirbazlığı yapacağım bugün size. Sihirbazlığa başlamadan önce bir tane kart seçmemiz gerekiyor. Rastgele bir tane kart seçelim. Şunu seçelim. Kupa 4. Kupa 4 buraya koyalım. Kupa 4'ü alacağız. Kupa 4. Kupa 4'ü ilk en üste koyalım. Ondan sonra şöyle bir sihir atacağız. Attıktan sonra şöyle yapınca Kupa 4'ümüz en üste gelecek. Yine yapayım. Geldim sihirli attım. Ondan sonra şöyle yapınca en üste gelecek. Tabii ben çok az pratik yapıp biraz gösterdiğimden dolayı biraz kötü gözüküyor. Yine yapalım. Şu olmadı. Şu açıdan yapınca bir tık daha güzel gözüküyor galiba. Şöyle yaptık. Ne yapalım? Ne yaparsa yapalım. Kupa 4 en üstte duruyor. Yine yapayım. Geldim yaptım. Şöyle yaptım. Evet. Bir tık daha güzel duruyor böyle yapınca. Bir kere yapayım, sonra yapımına geçelim. En üstte bir tane kart geldi ama normalde yine en üstte teknik aksaklık çıktı. Şimdi yapımına geçelim. Şimdi bu şeyi yapmaya geçeceğiz. <clears throat> Bu şeyi yine göstermekten kastedeceğiz. Mesela şunu seçelim. Ne maça 6 değil mi? Şimdi geldik açtık. Buralarında hiç hazırlık falan yapmanıza gerek yok normal. Normal yapacağız. Maça 6 geldim, en üste koydum. Şimdi kartları en üstte bırakırken biraz ileri bırakacağız. Şu şekilde. Biraz ileri bırakmamız gerekiyor kartları. Bıraktım. Sonra kapatırken de şunu şöyle bastırıp kapatmam gerekiyor. Yaptığımızda şurada şöyle ufak bir çıkıntı çıkacak. Sonra şu çıkıntıyı parmağımızla gelip kaldırmamız gerekiyor. Şöyle. Şimdi hızlı yapınca daha pratik, daha hızlı oluyor. Şöyle yaptım, attım kartları. Ondan sonra bastırdım, çektim. Gel, tam elimizle kapatıyoruz öyle. Şöyle yaptım, bastırdım, çektim. Sonra bu kart benim elime geliyor. Tabii kartımız, seçilen kart hala burada. Gelip bunu böyle üstüne bırakıyoruz ama bırakırken tabii şöyle yapmak daha güzel oluyor. Geldim, açtım, attım kartı üstüne, yaptım. Sonra şöyle şu parmakları açıp şöyle yaptığımızda bunu üstüne tarayacağız. Sonra kartımız en üstte kalıyor. Yine yapayım. Geldim, attım avucumun içine. Sonra kartımız bu olmuş olsun. Geldim, kapattım üstüne. Ufak bir çıkıntı var burada. Sonra geldim, kartları bastırdım. <clears throat> Kartları bastıramadım. Geldim, yaptım şöyle. Sonra geldim, kaldırdım kartları. Tabii parmağımı normal göstermiyorum. Yaptıktan sonra şöyle tarıyoruz. Yine yapayım. Yaptım. Pratik yapılmış hali daha güzel olur. Parmak, şimdi normal yapımı geçeyim. Şöyle yaptıktan sonra şu iki parmağımızı şöyle kapatalım. Kapattıktan sonra çoğu şey görünmüyor zaten. Bir de yandan yapınca daha güzel görünüyor. Bir de şöyle yapalım.
Şöyle bir soldan bakılınca şöyle geldim, kaldırdım kartları. Sonra bu kartı buradan alıp üstüne tarıyorum. Yaptıktan sonra tabii o kart düşüyor. Geldim. Koydum kartı üstüne. Sonra bastırdım. Şöyle bir şey yakaladım. Sonra geldim. Bu kartları ben buna böyle tuttum, kaldırdım. Sonra bu düştü elimin içine. Sonra bunları da geldim normal bir şekilde böyle tarıyorum üstüne. Sonra olsun, daha güzel görünüyor. Geldim, yaptım. Şöyle hiçbir şey göstermeden geldim, kaldırdım, taradım üstüne. Bunu hızlı yaparsanız hiçbir şey gözükmez. Evet, ben hızlı yapmaya çalışıyorum da olmuyor. Şöyle yapsam yine olmadı. Yani hiç flash vermemeye çalışın. Fazla tekrarla daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Yine baştan sona yapmaya çalışayım size. Geldim. Siz seyircisiniz. Geldim. Kartı gösterdim size. Mesela kup karo 10, değil mi? Karo 10 geldim, en üstüne koydum. Ondan sonra şöyle bir kat attım. Koydum ama boşluk var. Tabii seyirci bunu görmemiş. Hızlı yapacağız burayı. Sonra geldim, bastırdım. Şöyle boşluk var. Sonra serçe parmağımla buraya yakaladım. Sonra serçe parmağımı o tarafla şöyle şunu kaldırdım. Sonra şunu şuradan çektim. Düştü içeri. Sonra bunu böyle tarayacağım üstüne. Şunu biraz ön tarafa doğru yaparsanız hiçbir şey gözükmez. Ben daha demin şöyle havaya kaldırdım da neyse. Numaramız genel olarak bu şekildeydi. Eğer ki bu tutarsa farklı numaralarda yapmaya çalışacağım. Yani inşallah tutar. Görüşürüz.